Merhabalar, yeni bir RC bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde kumandalara değineceğiz Can'la beraber. Can merhaba.
Merhaba.
Önümüzde her boy, her çeşit neredeyse kumanda var. Hepsi olmasa bile.
Evet.
Şimdi ilk başta frekanstan başlayalım. Kumandalar deyince aklımıza hemen frekans geliyor. Önümüzde 2.4 GHz var. İşte 40 MHz'de çalışan şu eski 60-100 liralık kumandalardan çıkan, helikopterlerden çıkan kumanda var. İlk başta frekanslardan başlayalım.
Bir tane böyle uzay yolu teknolojisi var. Çılgın anten. Şimdi hani izleyicilerin ilk önce dikkatini çekmesini beklediğim şey antenlerin tasarım farkı. Daha önceki videoda da bahsetmiştik. Bunlar teleskopik anten diye geçer literatürde. Bu anten çeşidi megahertz bazında çalışan kumandalarda tercih edilir. Aslında kumandaların antenleri yayın yaptıkları frekansla orantılı olmak zorundadır. Yani kaç megahertz'te çalışıyorsa kumandanın boyu da o yayın yaptığı dalga boyuna uygun olarak santimetre cinsinden şey olmak zorunda veya milimetre olarak katı olmak zorunda ki menzili uzasın, yayın verişi, alışı rahatlasın.
Hı hı.
Cop antenli kumandaların anteninin tamamı bu değildir. Bunun içerisinde ucuna yakın 24 milimetrelik bir bölüm vardır. O 24 milimetrelik anten kısmı, bunun aynısından antenin içinde de var yani.
Şunun gibi.
Esas anten. Bu koaksiyel kablo diye geçer. Geri kalanı çekiş iletmez. Sadece şu bölüm bizi ilgilendiriyor. Bunu eğer herhangi bir şekilde kısaltırsak veya katlarsak kumandanın çekişi azalacaktır.
Evet. Günümüzde genelde mesela bu hobi işine yeni girenler bu kumanda aldığı zaman karşısına genelde 2.4 GHz'leri görüyor.
Artık çıkıyor çünkü teknoloji ucuzladı.
Evet, 2.4 GHz'in avantajı nedir mesela? Bir kere güvenli olması değil mi mesela?
Tabii tabii. Şimdi modelcilikte modelle aranızdaki bağın çok kuvvetli olması modelciye ciddi manada güven zerk eden bir unsur.
Hı hı.
Yani çıktı çıkacak acaba ne zaman kontrol kaybedeceğim endişesiyle ne modelden keyif alabilirsiniz ne de kullandığınız yere şey yapabilirsiniz, uyum sağlayabilirsiniz. Özellikle işte etrafta kalabalık insan varsa, çocuk varsa veya taşıtlar varsa onlara çarpma tehlikesi söz konusu olacağından hani kumandaya güvenmek çok önemli bir parametre. Eskiden dediğim gibi hani 2.4 GHz pahalı bir teknoloji olduğundan dolayı megahertz bazında çalışan kumandalar daha çok ucuz bütçe amaçlı kitlerden çıkıyorlardı. Artık durum değişti. Teknoloji ucuzladı. 2.4 GHz'in sinyal kuvveti kullandığı frekans yüksek şey olduğu için, yüksek frekanslı sistem olduğu için megahertz bazlı kumandalara göre kullandığı vericinin kuvveti yeteri kadar uzak mesafeye, yani 1 kilometre civarına rahatlıkla sinyal ulaştırabilmek için yeterli kalıyor.
Hı hı.
En yeni nesil şeylerin, kumandaların, 2.4 GHz kumandaların voltajı da düşürüldü.
Evet.
Eskiden 12 voltla çalışırlardı. Şimdi artık 6 volta kadar düştü.
Evet.
6 voltta bile yani yeterli menzili sunabiliyorlar vericisi.
Evet. Sen ucuz dedin. Mesela önümüzde Turnigy'nin 2.4 GHz işte modülü değiştirilen markadan 50 dolara satılan kumandası var.
Evet. Tabii.
İşte görüyor. Modifiye edince kullanabiliyorsun.
Şimdi onu demişken hani bizim uçak kumandasıyla her çubuklu kumanda aynı mıdır?
Evet.
Oyuncak kumandasının arasındaki temel fark zaten boyuttan bir kere kendine el veriyor. Bu bir çocuk için tasarlandığı besbelli. Hani benim elimin bunun üzerinde çalışmasını düşünmemişler. Dolayısıyla hani esas kumandalar ergonomi olarak da keza iki kanal, iki kanal, hatta bir buçuk kanal bile olabilir.
Bu senin elindeki iki kanal muhtemelen. Değil mi? Evet. Oo, pil de var.
Keza aynı mantıkla bu da şey yapılmış, tasarlanmış. Hani olması gerekenden daha ufak. Bu nispeten profesyonel olduğu için oyuncağın profesyoneli biraz daha böyle şey, üzerinde şarj jackları falan var.
Esas profesyonel oyuncak burada.
O tabii.
Easy to Fly.
Evet.
Bu 3 kanal.
Gıcırtıları bilmiyorum şeye geliyor mu? Yayına geliyor mu?
Trim ayarı da yapabiliyorsun bunda.
Tabii. <laughs>
Hatta trim yapınca bu gaz çubuğunun pozisyonu da oynuyor, öyle şey yapmışlar. Bu arkası frekansı 40.68 MHz'de.
Abuk subuk bir kanal. Şimdi muhtemelen karışmasın diye, çünkü şimdi temel olarak kumandaların arasındaki farklardan bir tanesi de işlemci kabiliyeti.
Evet, karışmasın diye muhtemelen.
2.4 GHz üzerinden çalışan sistemler PCM sistem olduklarından dolayı sürekli şey yaparlar, frekans değiştirirler. Bu mesela aynı anda bu kumandayı, bu marka, bu model kumandayı veya diğer 2.4 GHz bandından yayın yapan kumandalardan 1000 tanesi yan yana kullansa bile hiçbir şekilde frekanslar birbirine karışmıyor.
Hı hı.
Çünkü sürekli bu bir barkod üzerinden yayın yapıyor.
Hı hı hı.
Alıcısına tanıtılıyorlar. Alıcı sadece bunun kendi kodlu sinyalini tanıyor. Ve yayın yaptığı bandı sürekli değiştiriyor. Dolayısıyla iki şeyin örtüşmesi ihtimal dışı kalıyor. İki frekansın örtüşmesi ihtimal dışı kalıyor.
Evet.
Oysa
Mesela 35 MHz kullandığımızda ya da 40 MHz aynı anda 3-4 tane olduğu zaman.
işte megahertz'li kumandalarda tabii frekans kristali denen kristalden istifade edilerek kanal oluşturulur. Yayın yapılan kanallar iki kumanda aynı kanal üzerinden yayın yapıyorsa yandık.
Evet.
İkisi birbirinin frekansını ya perdeler ya birbirine parazit yaparlar. Modellerin ikisi de kontrolden çıkar. Veya birkaçı da.
Evet, doğru.
O yüzden antenli kumanda, işte bu şeylerden, teleskopik antenli kumandalardan kullanacaksanız yanınızda muhakkak frekans kristali alıcı ve verici için takım olarak birkaç adet bulundurmak lazım ki en azından iki set. Hani bir yere gittiğinizde eskaza birisi şey yaparsa, yanınıza gelirse ondan polemiğe girmemek için yanınızda garanti bulunsun. Özellikle fabrikasyon, hani ready to run tabir edilen modellerde Aynı frekans aralığında çalışan şeyler kullanıldığı için, kumandalar kullanıldığı için bunların yanında frekans kristali bulundurmak, ekstra kanal bulundurmak çok daha elzem hale geliyor. Çünkü karşılaşma olasılığınız çok daha yüksek oluyor.
Doğru. Doğru.
Bir diğer şey de bunun için tedbirde yine şeylerden çıkar, kitlerden çıkar ama hani çıkmadığı durumlarda da siz elde edebilirsiniz. Frekansları insanlar karışmasın diye belli başlı renkler, özellikle fabrikasyon araçlarda kullanılır. HPI firmasının yaptığı uygulamadır. Antenin başına geçilecek küçük bir kurdele. Mesela birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanal ayırmışlar.
Evet.
Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu, kahverengi gibi şeyleri var, kurdeleleri var.
Evet.
O birbirinde aynı kurdeleyi görenler kumandasını bir zahmet kapatarak tehlikeye mal vermiyorlar.
Evet. Yeni nesil bizim gibi, yani benim gibi 2.4 GHz çocukları o kurdele işini bilmez.
<laughs> Kurdele işini bilmez.
<laughs>
Pistlerin, uçak pistlerinin etrafında şeyler vardı. Frekans tablosu vardı.
Evet.
Hangi kanal boş, hangisi müsait.
Evet, evet.
Onlar yazardı.
Evet, doğru. Şimdi bu mesafe ve frekanslara tekrar döneceğiz. Şimdi bizim önümüzde iki farklı tip kumanda var.
Hı hı.
Bir tanesinin araba kumandası.
Surface diye geçen hani yüzeysel kullanım için daha derinlemesine 3 boyutlu uygulamalarda iki çubuklu sistem tercih ediliyor.
Hı hı. Bu da helikopter ve uçak, sabit kanat uçak kumandası.
Uçak kumandası tabii.
Şimdi temel olarak aralarındaki fark fiziksel olması.
İkisi de bilgisayarla, bunu da değinelim.
Evet.
Programlanabilir kumandalar. Pistol grip tabir edilen sistemdir bu. Hani tabanca gibi kavrarsınız. Tetiği çektiğiniz zaman gazdır. İttiğiniz zaman frendir ironik bir şekilde. Bu da direksiyon. Aynı şekilde gayet elinize aldığınız zaman hani ergonomik açıdan sıkıntı yaşamayacağınız kullanımı bu size sunar.
Evet. Can, peki bir soru.
Üzerindeki
Kritik bir soru. Bu kumandayı aldım. Arabayla kullanamaz mıyım? Kullanırım ama değil mi?
tabii bu <laughs> sıkıntı olur.
Biraz şey olur. Sıkıntı olur.
Direksiyon simidi yerine çubuk takarak kullanmaya benziyor.
Evet.
Bununla araba kullanmak hakimiyeti zorlaştırıyor. Bunun şeyleri var. Özellikle teknelerde dümen manevrası birazcık daha farklı olduğundan dolayı sağ tarafta ve sol tarafta birer eksende hareket edebilen çubuk kullanılan kumandalar özellikle teknecilerin hala şey yaptığı nedir tercih ettiği kumanda sistemlerinden bir tanesi ve eski adetine çok şey yapmak istemeyenler, eski adetini çok terk etmek istemeyen bazı yarışçılar hala daha çubuklu kumandayla araba kullanabiliyorlar pist yarışlarında ama sayıları gün geçtikçe azalıyor.
Evet.
Hani çünkü çok uzun süre tecrübe edinip iyice alışmış olmak lazım ki bunu bir kere uyum sağladıktan sonra çubuklu kumandaya dönmek çok zorlaşıyor.
Evet. Evet. Şimdi bir de mesafelerden bahsedelim. Mesela şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Sen bunun helikopter çıkartıyorsun.
Mesafeye girmeden evvel şundan bir şey daha değinmek istiyorum.
Hı hı.
Hani tutuşla alakalı. Tutuş pozisyonları da önemli çünkü. Bu kumanda hani yapısı itibariyle çok fazla ayarlanabilir bir kumanda değil. Dijital olarak ayarlanabiliyor ama hani ergonomik açıdan çok fazla üzerinde opsiyon yok. Opsiyonlu kumandalar da var. Bunu şimdi tuttuğun zaman bu sağ elini kullanan kullanıcı için ergonomik tutuş pozisyonu. Eğer ben solak olsaydım mağdur olacaktım.
Doğru.
Üst seviye kumandalarda direksiyonu ters tarafa da çevirebiliyorsunuz.
Solaklar için var mı? Güzel.
Bütün ayarlar simetriktir. Arka yüzünde de kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde uçak, helikopter kumandalarında da iki tane ekol vardır. Thumb Flyer ve Pinch Flyer diye geçerler.
Hı hı hı.
Thumb Flyer tabir edilen kullanıcı kumandayı eline aldığı zaman zaten ilk tutuş şekliniz nasılsa o öyle kalır. Şöyle tutarsanız eğer bu sizin çubukları baş parmak uçlarınızda kumanda etmenizi sağlar. Şöyle kavrarsanız bu da sizin iki parmağınızı birden meşgul edecek kullanım tarzıdır.
Evet, ben öyle kullanıyorum. Sen baş parmaklarını kullanıyorsun.
Baş parmakla kullanıyorum.
Ya ben göbeğime dayayıp birazdan aksesuarları göstereceğim.
Evet.
Şu şekilde kullanarak daha rahat edebiliyorum.
Bu kullanım tarzının avantajı var, dezavantajı var. Avantaj çubuğa hakimiyeti artırıyor. Özellikle çılgın akrobasi manevralarında çubuğun parmağınızdan kayıp kaçmasını engelliyor. Ama hani iki parmağınızı meşgul ettiği için diğer switchlere ulaşabilecek daha az parmağınız kalıyor. Bir de kumandayı kavramak zorlaşıyor.
Evet.
O yüzden kumanda sehpasıyla kullanmak lazım.
Evet, sehpayı da göstereceğiz birazdan. <laughs> Şimdi menzile girelim.
Tabii. Menzillerden bahsediyorum.
Mesela elinde kumandayla uçuruyorsun. Çevre ahalisi gelip sorduğu ilk soru, abi bu nereye kadar çekiyor sorusu oluyor. Şimdi bu soru sadece tabii meraklısı olanlar için değil, modelini uçurmak isteyen, kullanmak isteyen kullanıcılar için önemli. Örneğin otomobilde bu daha kritik. Çünkü sen yerde gidiyorsun, senin frekansını etkileyecek daha fazla obje var.
Tabii.
Havadayken bu şey azalıyor. Şimdi bu frekanslar tabii ki kumandanın gücüne doğru orantılı.
Vericinin kuvveti,
Kaç miliwattsa ona paralel olarak alıcının da kuvveti önemli.
alıcının da kuvveti.
Şimdi mesela Spektrum DX8 bu mesela mesafe konusunda çok başarılı kumanda değil.
Hı hı. Değil.
Yani 400-500 metreyi gören şükredebiliyor zaman zaman.
Ama o çok süratli bir kumanda. Veri transferi çok hızlı. İşte bunlar da yine kullanıcının tercihi ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Yarış pistlerinde kullanılmak üzere tasarlanan kumandalar kapalı ortamda veya kısıtlı indoor uçuşlarında kullanmak.
Hı hı. Hı hı.
Indoor denen şey de spor salonunun boşaltılarak işte kapalı geniş hacim elde edilmesi. Burada modellerin uçurulduğu akrobasi disiplini.
Hı hı.
Hani indoor modeller çok daha çevik olduklarından dolayı hızlı kumanda tepkilerine ihtiyaç duyarlar. Servoların ve kumanda gecikmesinin çok az olması lazım.
Evet.
Şimdi esprisi hani demiştim ya, Futaba'nın bir barkod sistemi var modeliyle arasındaki bağlantıyı kurması için kullanıcının. Futaba'nın vericiyle alıcı arasında transfer ettiği barkodun boyu bu kadar. Dolayısıyla bu frekans asla kopmuyor ama çok azıcık bir gecikme hissedilebiliyor. Nerede hissediliyor bu? Helikopter akrobasisinde hissediliyor.
Evet.
Çok ciddi işte
Yani sen stick'te verdiğin komut oraya ne kadar hızlı yansıyor?
onu işte çok keskin manevralar yaparken bir gecikme olarak ancak helikopterde hissedebiliyorsunuz. Çünkü diğer bütün modellerde bağlantılar, işte diğer modelin kendi ataleti o şeyi servo gecikmesini tolere ediyor, törpülüyor.
Evet.
Otomobilde bunu hissetmek çok zor. Lastik emdiği için falan. Oysa Spektrumun transfer ettiği kodon bu kadarcık. Dolayısıyla çok daha süratli veri transferi yapıyor ama güvenilir değil.
Evet. Evet.
Uzak mesafede şaşıyor.
Mesela mesafesi sıkıntılı Spektrum DX8'in. Bunu modifiye etmek için ne yapıyor kullanıcılar?
Bunun mesela gücü bildiğim kadarıyla 8 desibel, 10 desibel yanlış hatırlamayayım. O gücü artırıyorlar.
Hı hı.
Wi-Fi booster denilen arkaya cihaz takıp bir tane de aslında ona da anten takıyorsun. Buradaki anteni bypass edip oradan çıkış yapıyorsun.
Radyasyonun belini kırmak suretiyle.
Evet, işte 1 watt'a kadar çıkış sağlayabiliyorsun. Tabii pili de çok fazla tüketiyorsun. Böylece mesela DX8 kullanıp uçakta mesafeyi 6-7 kilometreye çıkanları duyuyoruz, ediyoruz. Ama mesela bu konuda mesafe konusunda Futabalar biraz daha iyi gibi 2.4 GHz'de.
Bahsettiğim teknoloji farkından dolayı yani Futaba'nın FASST diye tabir edilen FAST diye de kısaca okuyabileceğimiz teknolojisi hani çok daha güvenilir bir sistem Spektrum'a göre, lakin dediğim gibi anlık tepki konusunda çok çok zorladığınız zaman hissedebileceğiniz, normal kullanıcının hissetmesi mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Profesyonel kullanıcıların bile hissetmesi mümkün değil. Çünkü hani dediğim gibi ancak akrobasi helikopterinde seri manevralar arasındaki geçişlerde hissedilebiliyor o şey gecikmesi.
Evet. Ya mesela bu şeyde de öyle. Mesela Graupner MX22 var bende 12 kanal.
Hı hı.
Bu modül arka tarafına Jet'inin bir modülünü taktım.
Evet. Evet.
Bunda da mesela 300 metreye geçince kritik olmaya başlıyor.
Tabii, tabii.
Sinyalde biplemeye başlıyor. Sinyalde sıkıntı var gibi.
Şimdi kritik dedik. Kritik sınır aşıldığı zaman neler olacağından bir ne yapalım.
Ondan bahsedeceğiz Failsafe'ten. Şimdi mesela o yüzden şimdi kumanda alırken buna dikkat etmek lazım. Siz modeli nerede uçuracaksınız?
Kesinlikle. Tabii.
Özellikle uçakta o çok önemli.
Amaç ne?
Şimdi buraya getirmedim ama onu inceleme konusu yapacağız daha sonra. Graupner'in MX20 yeni modeli, dahili işte 2.4 GHz modülü değil.
Hı hı.
Mesela çok güzel testler var. 3 kilometreye kadar problemsiz çalışabiliyor.
Problemsiz.
Mesela ben bunda bu şeyi yakalayamıyorum. Mümkün değil. Yani 300-400 metre sonra, bilemez 500 metre sonra çok ciddi sıkıntılar yaratmaya başlıyor.
Futaba kendi orijinal modülüyle 12 MZ 12 kilometre kadar gitti.
Hı hı.
Geri geldi. Üzerinde hiçbir geliştirme yapılmadan.
Evet, sabit kanatlı uçakta.
Tabii.
Evet. Yani dolayısıyla model kullanacak kişiler mutlaka kumanda alırken kullanım ergonomi, kanal sayısı çok önemli ama bir taraftan da mesafe de çok önemli.
Mesafe çok önemli bir faktör. Hani herkes bu kadar uzun menzilli kullanmak durumunda değil. Dediğim gibi Spektrum'un tepki avantajı var. Kısa mesafeli kullanımlarda Spektrum'un avantajı ortaya çıkıyor.
Mesela uzun mesafe şeyler var, UHF sistemler var.
Hı hı.
Dragon Link'in EZUHF gibi ya da Schrerer gibi.
Evet. Evet.
Mesela onlar genelde 400 MHz bandı, 434-433 MHz bandında yayın yapıyorlar.
Tabii.
Ve normal standart antenleriyle menzilleri 15 kilometre gibi.
Evet.
Fakat anten takip sistemi kurarak da rekor 63 kilometreye çıkmış. O da Schrerer'in sistemiyle. Şimdi orada frekans boyuyla ilgili değil mi mesafe tamamen?
Tabii, tabii, tabii. Dalga boyu kısaldıkça uzak mesafede, uzun mesafede frekansın bozulması, sinyalin bozulması, parazit alması kolaylaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani uzun dalga daha böyle dalga boyu yüksek, uzun alıcı anteni, uzun verici anteni kullanan sistemler daha yüksek menzil, daha uzun mesafelerde bozulmamayı sağlıyor. Lakin burada vericinin kuvveti çok önemli.
Evet.
Vericinin normal 2.4 GHz'de çalışan bir kumandaya nazaran çok daha yüksek şeye sahip olması lazım. Watt değerine sahip olması lazım ki bu şeyi besleyebilsin.
Mesela biraz önce bahsettiğim Graupner MX-20 12 miliwatt'ta çalışıyor. Bu Schrering'in standardında mesela 500 miliwatt.
Hı hı.
Hatta booster var. Mesafe yetmediği zaman düğmeye geçiyorsun.
Tabii tabii.
Nitro gibi. O da 1 watt'ta çalışıyor ve pili tabii anında tüketiyor.
Hani şimdi insanların kafasında soru işareti olacaktır. Hani cep telefonlarının SAR değerinden şikayet ediyoruz. O 1 watt'a yaklaştıkça gerçekten benim elimde 1 watt vericisiyle bir menzil testi yapma gafletinde bulunmuştum.
Benzer bir durum orada da var.
Başım ağrıdı 5 dakika içerisinde. Şu mesafede tutuyor olmama rağmen. Hani çok ciddi şeylere SAR değerlerine ulaşıyor aslında o makinalarda.
Evet.
O yüzden 2.4 GHz hobi kullanımı için basit şeyler çok daha akil olacaktır.
Evet. Doğru. Şimdi mesela mesafeden bahsettik.
Tercih açısından.
Model mesafenin dışına çıktığı zaman ne oluyor? Failsafe denen güvenli şey devreye giriyor.
Tabii.
Bunun anlamı şu.
Devreye girmeye de bilir eğer o yoksa arkasından el sallayıp saygı duruşunda duruyorsunuz.
Evet. Yani failsafe olayı sinyal kaybolduğu zaman hangi ayarlar aktif olacak onu ayarlayabiliyorsun.
Kesinlikle. Hatta varsa GPS modülü aletin üzerinde sizin önceden çizdiğiniz rotaya sadık kalarak sinyal kaybı halinde home pozisyonuna veya işte gelmesi gereken yere gelip gah daire çiziyor, gah iniş yapıyor.
Evet. Evet, bu uçuş kontrolcüsü gerekli bunun için. Tamamen bizim servolarla kontrol ettiğimiz uçuş şeyleri için geçerli değil ama.
Araç kumandalarında da failsafe modül, küçücük bir modül. Sizin ayarlamanıza göre ya fren yapar ya gazı sıfırda bırakır ya da direkt
Ya da ölümü şahlı olsun gazı kökle.
<laughs> gazı kökleyip duvarı delmek üzere tam gaz gider.
<laughs>
Tamamen sizin programlamanıza kalmış. Hani her türlü şey yapılabilir.
Şimdi bir diğer konu da şu.
Ayar.
Failsafe bu arada üzerine ayrıca değinebiliriz bunu örnekleriyle.
Direkt model üzerinde de gösterebiliriz yani örneklemek.
Evet, onu ayrı bir program yapalım ben çünkü önemli bir konu.
Hı hı.
Şeyden bahsedeyim, alıcılardan. Şimdi mesela ben Spektrum kendi şeylerini getirdim, alıcısını.
Tabii kumanda daha şey gözüktüğü için böyle külliyatlı bir cihaz olarak gözüktüğü için hani alıcıyı çoğu zaman insanlar ikinci plana itiyorlar. Halbuki esas işi yapan alıcı.
Evet, alıcı. Mesela bu Spektrum'un 8 kanallı R8000 alıcısı.
Hı hı.
Bu da uydusu.
Evet.
Şimdi bu tek başına aslında alabiliyor ama
Yeteri kadar alamadığı için
bunu takmak gerekiyor. Şimdi konu şu, sen bir önceki programda şunun ipucunu vermiştin. Ben kumandam var, yeni model yaptığım zaman yeni kumanda almıyorum, alıcıyı değiştiriyorum.
kesinlikle.
Mantık şu, bununla bind denen yani eşleştirme işlemi yapıyoruz. Mesela birinci modele ben bunu ekliyorum. İkinci modele başka bir set alıyorum.
İşte barkod üzerinden çalışıyorlar ya. Yani bunun barkodunu alıcıya tanıttığın zaman sadece bunu tanıyor.
Evet. Evet. Dolayısıyla mesela bunda 20 model hafızası var, 30 model hafızası var.
Hı hı.
Ben bu kumandayla 30 tane alıcı kullanarak, yani bu bir tane oluyor, kullanabiliyorum. Her birini eşleştiriyorum.
Uçak filosunu bir kumandayla idare etmek mümkün.
Evet, edebiliyorsunuz.
Aynı anda değil tabii.
<laughs> Evet. Bu tür avantajı var. Şimdi diğer konuda Can şeyden bahsedelim. Mesela bu kumanda biz uçağı helikoptere yerleştireceğiz bunu.
Hı hı.
Nasıl yerleştirmeli antenler? Şu antenler süs diye konulmamış bunlar.
Kesinlikle. Antenlerin arasında üreticinin tavsiye ettiği değer 90 derecelik bir açı farkı bulunmasıdır.
O da şu.
Ve olabildiğince antenlerin kıvrılmadan düz durmasıdır ki hani olabilecek en temiz sinyali en tabii işte 90 derece oluyor 45'er derece bükünce.
Evet. Ya da ikisi arasında 45 derece demiştik değil mi şu şekilde? Hı hı. Evet.
Olabilecek en temiz sinyali her türlü açı farkını ekarte ederek elde edebilmek buradaki temel amacımız. Yalnız hani bunlarla çalışmak nispeten kolay.
Hı hı.
Esas megahertz modüllü teleskopik antene sahip kumandaların antenleri çok daha uzundur.
Evet.
70 santim, bazen 1 metre olabiliyor. O da kullanılan frekans şeyine göre değişir, bandına göre değişir antenin ideal boyu. Eğer siz o anteni kısaltırsanız, modelin içinde düğüm eder, kompakt bir şekilde saklarsanız bir yere menziliniz inanılmaz kısalır.
Evet.
Hiçbir şekilde o antene müdahale etmemek, modelin boylu boyunca mümkünse gövdesinin dışından etrafına uzatmak lazım.
Mesela bir sorun da şeyde de var. Sabit kanatlı uçaklarda özellikle karbon kaplama kullanılıyorsa bunun içine koymak zorundasın.
Evet. Tabii.
Birden mesafen sıfır. Hatta hiç alamayabilirsin. O yüzden o tür modeller için uzun antenli alıcılar var.
Bu anten modülünün tabii anten modülünün karbon fibere temas etmesi durumunda dahi açıkta olduğu zaman glitch yani parazit tabir edilen sıkıntı yaşanıyor.
45 santim, 50 santim gibi. Hı hı.
Model havada tepkinize gecikme gösterebiliyor veya kendi kafasından saçma hareketler yapabiliyor.
Hı hı.
Bunu önlemek için de mutlaka karbon fiber veya metal aksamla bunun temasından kaçınmak, mümkünse silikon bir kılıf içerisinde güvenle sabitlemek lazım ki hani kırılmasın, bükülmesin.
Doğru. Şimdi mesela bir diğer konu da şu. Mesela bu spektrumda gelen şu aynı zamanda sensörler var burada.
Hı hı.
İşte pilden gelen bir şeyi buradaki voltaj kısmına bağlıyorum. Böylece kumandada telemetri denen görebiliyorsun.
Telemetri sistemi. Ona değinmedik. Bir de telemetri dünyası var. Modelin üzerindeki herhangi parametreyi kumanda ekranından okuyabiliyorsunuz. Yeni nesil kumandalarda şimdi en son teknolojide iPod veya iPhone adaptesiyle onun ekranından istifade ederek uygulaması indirdikten sonra modelin bütün sürat gibi, pil durumu gibi, yakıt gibi şeylerini, parametrelerini, motor hararetini okuyabiliyorsunuz.
Evet.
Telemetri modülleri sayesinde modelin bütün üzerindeki şeyleri, değerleri okuyabiliyorsunuz.
Telemetri.
Ha, bu size ne avantaj sağlıyor? Tecrübeli bir kullanıcı aşağı yukarı modelinin ne zaman yakıtının biteceğini motorun sesinden dahi anlayabilir. Ama özellikle tecrübesiz kullanıcılar veya hevesliler, hani modelin hızını göreyim, devir sayısını göreyim diye, çoğu zaman hız ölçümü gerçekçi değildir veya devir sayısı hata verebilir.
Hı hı.
Ama hani bir eğlence faktörüdür, bulunur. Telemetri sinyaliyle normal sinyalin karışması durumu da söz konusu olabiliyor. Telemetri sistemi kullanan kumandalarda normal sinyalin hassasiyeti kullanmayan kumandalara göre daha düşük olabiliyor.
Evet. Şimdi zaten mesela Spektrum kendisi içine dahil ettiği için orada daha güvenli.
Bu da bir tercih sebebi.
Telemetri de bence helikopter ya da işte çok kanatlı multirotor uçuruyorsan yükseklik, pil durumu, baktığın açı, bu tür değerler oldukça önemli.
Yükseklik, pil durumu, işte motor harareti, tabii. Tabii.
O yüzden telemetri
Bir de tabii burada kumanda hususunda hiç değinmediğimiz FPV sistemleri var.
hı hı.
First Person View. Hani modelin içerisinden onboard yayın ekipmanı. Onlar bunlardan tamamen bağımsız. Farklı modüller üzerinden çalışıyorlar. Dolayısıyla onların yayın aktarımında telemetriden istifade edildiğinde kumandayla aslında hiçbir işimiz olmuyor.
Evet. Aslında harici telemetrilerin hepsi biz o FPV ya da gördüğünüz ekrana yansıtıyoruz ki hem nereye bakıyor, ne yapıyor, evet, görmemiz için.
Hı hı. Tabii. Tabii, tabii. Modelin havadaki konumu tabii. Ama hani benim dediğim direkt modelin üzerindeki setup ekranından, ayar ekranından alıcının şarj durumunu, modelin motor hararetini veya çevirdiği maksimum devir görmemesini istiyorsak devir sayısını okuyabilmek.
Mesela bu kumandada şuradan görüyorsun o telemetri bilgilerini.
Tabii.
Dahili jetinin kendi şeyi üzerinden aktarıyor. Şimdi Can, aslında bahsedecek çok konu var ama çok da bu bölümü uzatmayalım. Çünkü daha nelerden bahsedeceğiz? İşte kumandaların programlama olayından bahsederiz, failsafe olayından bahsederiz, başka bölüm yaparız.
Yine her zamanki gibi soru cevap şeklinde hani yorumlar bölümüne göndereceğiniz sorularınızı, merak ettiğiniz detayları biz yine dilimiz döndüğünce, elimiz döndüğünce açıklamaya çalışacağız.
Bu bizim birinci bölümümüz olsun. Kumandalarla ilgili bir bölüm daha yaparız diye tahmin ediyorum.
Öyle olsun.
Bir sonraki RC bölümünde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.